Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat aç kalacağız. Yani akşama kadar. Yuhuyu. Şu an akşamın sabahın geç saatleri kışı yapmak için ablam bu saatleri bekledi. <laughs> Evet arkadaşlar, video uzun olurdu. Bu uzun olmasını istemediğim için bu saatleri bekledim. Neyse video başlasın. Bu arada hiç kahvaltı yapmadık köpekler de. Ben de kardeşimle. Evet arkadaşlar yapmadık. Hava. Yapmadık arkadaşlar. Ee, biz de yapmadık. Yani Mia ile beraber. Evet, şekerle Mia da yapmadı yani. Köpekler dediğime bakmayın siz. Ağlıyorsunuz yani. Köpek tek bunlar var bizim evde. Bu arada size şöyle bir şey yapayım. Vıy. Tamam, kalp çizdim arkadaşlar. Neyse, bu da benim bu sevgilimin bir kanalı. Hatta öyle de gösterilemezdi. Benim sevgilim için çok seviyorum. Çünkü yüz abone yapabildiniz. Ee, şimdi videomuz başladı zaten. Derdim başladı dedim. İlk şeken de benim videoya. O yüzden heyecanlıyım. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Gerçekten nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yapılacak, nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Neyse. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam, videoya başlamıştık zaten arkadaşlar. Biz bir ebecimce oynayacağız. Ebe gel buraya. Elime bunu aldım, dur bir saniye. Ebe. Hayır. Ebe. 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 Ebe kazandım. Ya üf ya, bir tur oynayacaktık. Onu da sen kazanamazsın ya. Gel buraya. Neyse ya, bir şey olmaz en azından. Arkadaşlar biraz sonra akşam olacak bu arada. Aç aç. Şu an kusmak üzereyim yani. Karşıma çektiği kusacağım. Ama kamerayı bana ver al. Ablam ses gelmesin diye suyu açtı arkadaşlar. Neyse orada kussun. Annem yarabbim, ben hiç kusmuyorum. Bakın ben çok dayanıklıyım. Ee, melek, melek çok dayanıklı. Bravo yazmayı unutmayın yorumlara. Beni, beni tebrikler ki ablam dedi ki üf ya ben, ben o zaman kazananı melek yaz. <sighs> Geldim kardeşim. Kazanan benim bence çünkü o kadar acı çekiyorum ki. Acı mı? Alt tarafı bir kustun be. Kardeşim, arkadaşlar. Yani o kadar şeysin ki sen hiç kusmadın. Bak sen dayanabiliyorsun. Sen kazandın yarışmayı bence. Zaten akşam da oldu. Arkadaşlar yarışmanın kazanı benim ablam kustu. Hayır, ikimiz de kazandık. Kustum sadece, bir şey yemedim. Doğru. Like atıp abone olmayı unutmayın. İkimiz de kazandık. Bye.